Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu balinası 133 milyar coin ekliyor ve Shiba ekibi Shibarium Twitter hesabını resmen takip ediyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu Shiba topluluğuna destek olmak için sosyal ağlarda paylaşın. Balinalar Shiba Inu eklemeye devam ediyor. En büyük Ethereum balinası, Shiba Inu varlıklarını son 24 saat içinde 133,53 milyar Shiba artırdı. Ayrıca Shiba Inu ekibi, Shibarium'un blockchain Twitter tanıtıcısını resmen takip etti. Etherscan.io kısa süre önce en büyük Ethereum balinasının son 24 saat içinde 3 ayrı işlemde 1.60 milyon dolar değerinde şaşırtıcı bir 133.53 milyar SHIB aldığını bildirdi. Derin cepli Ethereum yatırımcısı yaklaşık 23 saat önce aktif hale geldi ve ilk işleminde 33.33 milyar SHIB satın almak için 401.665 dolar harcadı. Etherscan.io'ya göre gizemli Ethereum balinası, bu satın alma için Coinbase cüzdanıyla etkileşime girdi. Balina burada durmuş gibi görünmüyor ve yaklaşık bir saat önce Binance 15 olarak etiketlenen Binance cüzdanlarından biriyle etkileşime girerek portföyüne iki ayrı işlemle 1.20 milyon dolar değerinde 100.20 milyar SHIB ekledi. Büyük Ethereum yatırımcısı şu anda 4.04 milyon dolar değerinde devasa 335.34 milyar SHIB'ye sahip. Shibarium Blockchain'in resmi Twitter hesabı. Geliştirme, Shiba Inu ekibinin resmi olarak Shiba Inu topluluğunu, gelecekteki güncellemeler için Shibarium Network'ün Twitter hesabını takip etmeye davet etmesinden sonra geldi. Tweet şöyle: artık Twitter'da @Shibariumnet'i takip ediyoruz. @Shibariumnet, sonunda Shibarium ağ ve protokolü ile ilgili her şey için sosyal, bilgilendirici bir merkez olacak. Tweet, Shiba ordusunun Shibarium, Layer 2 Solution'ın potansiyel lansmanı konusundaki beklentilerini artırdı. Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama da son tweetlerinde artık tamamen Shibarium'a odaklandığını ve ekibin hızla beta lansmanına yaklaştığını doğruladı. Ancak yine de Shiba Inu ekibi lansmanın kesin tarihini açıklamadı. Shibarium Network'ün resmi Twitter hesabı an itibariyle 23.9K kişi tarafından takip ediliyor ve sayı hızla artıyor. Basın zamanında Shiba Inu, 24 saatlik işlem hacmi 417.73 milyon dolar ile son güne göre 2.31 düşüşle 0.0000206 fiyattan işlem görüyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.